Katarakt ameliyatları ile ilgili en çok sorulan sorulardan biri fiyatlar nasıl? Hatta işte telefonda bilgi vermemiz isteniyor. Ancak katarakt fiyatları aslında taktığımız merceğin fiyatına göre değişen bir fiyat. Normalde sosyal güvenceniz varsa sosyal güvenceniz ameliyatınızı zaten karşılıyor. Ancak takacağımız merceğin fiyatı ameliyat fiyatınızı değiştiriyor. Çünkü mercek ücretleri farklı. İşte uzak odaklı mercekler var, uzak yakın odaklı mercekler var, akıllı mercek son dönemlerde duymuşsunuzdur. Uzak yakın orta tüm mesafeleri kapsayan mercekler var. Hatta astigmatınız varsa astigmatı bile biz merceğin içine yerleştirebiliyoruz ki özel üretim merceklere giriyor. Bunların hepsinin fiyatlandırması farklı. Ve sizin gözünüze uygun olan mercek aslında önemli olan. Yani siz belki akıllı mercek istiyorsunuz ama gözünüze uygun değil. Mesela bir retina sorununuz varsa ya da ileri glokomunuz varsa gözünüze akıllı mercek uygun değildir ve o zaman size biz bunu siz isteseniz dahi takmıyoruz. O nedenle fiyatlandırmalarımız çok farklı. Her cerrahın kendine göre de ayrıca belki belirlediği fiyatlar vardır. İşte her cerrahın kendi tecrübesine göre. O nedenle fiyat bilgisi vermek çok doğru olmuyor. Çünkü hastalar buraya geldiğinde farklı fiyatlarla karşılaşabiliyorlar. Her cerrahın kendine göre dediğim gibi el emeği için belirlediği farklı fiyat olabilir. Ayrıca seçeceğiniz merceğe göre esas olarak aslında belirleyen budur. Seçeceğiniz merceğe göre de değişen fiyatlar var. Mutlaka muayene olmanız gerekiyor. Her mercek de size uygun olmayabilir. Bunu muayene sonunda hekimin tıbbi bilgisi, sizin gözünüzün durumu ve sizin kişisel yaşantı beklentinize göre, yaşam standartlarınıza göre belirleyeceğimiz bir merceği takar ve ona göre de fiyatlarımızı konuşuruz karşılıklı.